Esrarı nokta. Kâmil-i mürşidin özellikleri nelerdir? Gerçek kâmil-i mürşidin özelliklerini bilmek çok büyük bir önem taşımaktadır. Zira bu ünvanın taklitleri, sahteleri çoktur. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu katından yüce bir makamdır. Ve dolayısıyla bu makamı kullanarak insanları maddi ve manevi istismar etmek, kullanmak mümkündür. Nitekim bu nedenle gerek tarihte ve gerekse günümüzde taklit mürşitler sürekli var olmuştur. Hatta zaman zaman sayıları muridahi dahi geçmiştir. Mürşit aramak ve bulmak ile ilgili Ehlullah'ın buyurduğu meşhur bir kelam vardır. Mürşit aramayla bulunmaz ama bulanlar arayanlardır denir. Evet, aramayla bulunmaz. Zira müridi bulan mürşittir. Kamil mürşitler adeta bir radar gibi Cenab-ı Hakk'ın basar sıfatı ile avamı tarayarak istidatlı, uygun olanları huzura kabul ederler. Haliyle bunun olması için de zahirde müridani arama vesileleri gerektir ve arar kamil mürşit sevk eder. Böylece mürid mürşidi buldum sanır. Oysa bulan aslında kamil mürşit mazharından bizatihi Cenab-ı Hakk'ın ta kendisidir. Hakikatte bu şekilde gelişen bulma ve bulunma süreci zahirde bu yolun hokkabazlarıca istismar edilmektedir. İnsanlara kamil mürşit kılıfı altında gözüken birçok taklitçi onları Cenab-ı Hakk'a değil ancak kendi nefislerine davet ile felakete sürüklemektedirler. O halde bu arayıcı için ilmi düzeyde kamil bir mürşidin özelliklerini bilmek çok önemli gelir. Böylece o rolü oynayan sahtekarların tuzağına düşmesinler. Diğer taraftan kamil bir mürşidin özelliklerini bilmek, aradığını bulduğunu halde beklediğini bulmadığını zanneden saliklerin durumları için de oldukça önemlidir. Zira günümüzde hak ve hakikat yolunun arayıcısı olduğunu iddia eden bir takım insanlar maalesef zan ve hayallerinde yarattıkları onların nefislerini okşayarak bütün suallerini ve sorularını anında çözecek ve hatta icabında keramet gösterecek bir mürşit aramaktadırlar. Bu zanları doğrultusunda da hak mürşidin huzuruna geldikten bir süre sonra nefsi emmareleri ile hayal kırıklığına uğrayarak mürşid-i kamile, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a verdikleri sözden dönmekte ve sonrasında celal üzere kurda kuşa yem olmaktadırlar. Bu nedenle hakikat yolunun ve arayışının kolay olmadığı unutulmamalıdır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Sultan'ın buyurduğu gibi gelme, gelme, gelirsen de dönme. Esası benimsenmiş olmalıdır.
Bu kapsamda gerçek bir melami kamil mürşidin özelliklerini şu şekilde izah etmek de mümkündür. Öncelikle mürşitlerin bir kısmının sadece cemal, bir kısmının da sadece celal, bir kısmının ise hem celal hem de cemal yani kemal üzere olduğunu bilinmelidir. Hepsi hak mürşidi olmakla beraber içlerinden en ekmel olanları kemal yani hem celal ve hem de cemal üzere olanlarıdır. Kamil mürşitler Cenab-ı Hakk'a tam mazhar olmuşlardır. Dolayısıyla nur ala nurdurlar. Onların cemali güneş gibidir ve ziyaları sonsuz bir huzur verir. Huzurlarına her kim girerse girsin bu nur ile huzuru hemen hisseder ve rahatlar. Ve o an dünya telaş ve kaygılarını unutur ve o cemali seyir ile mutluluğu hisseder. Yine kamil mürşitler zata tam mazhar oldukları için kelamları bir düzen içerisindedir. Sohbetlerinde her makamdaki kişiler kendi makam ve istidatlarınca zevk alırlar. Oysa taklitçilerde bu durum tam tersidir. Sohbetleri bir düzen içinde değildir ve genelde hem bildik tekrarlarından oluşur. Çünkü onlar Hakk'ın kelam sıfatına mazhar değildirler ve dolayısıyla ilahi ilham kaynağından beslenmezler. Kamil mürşitler taklit olanların aksine cezbeyi, rahmaniyetlerini kontrol altında tutarlar. Cezbelerini ihvana yansıtıp onların adeta birer menzup haline dönmelerine izin vermezler. Her müridana ancak yüklenebileceği kadar yük verirler. Kamil mürşitler ihvanı kendi hallerine, kendi nefisleriyle baş başa bırakmazlar. Resulullah'ın duası gibi Rabbim beni bir an bile nefsimle baş başa bırakma. Hareket ederek ihvanı sürekli huzurda bulundurmak için her daim çaba gösterirler. Yine en önemli özelliklerinden birisi de Cenab-ı Allah'ın Yasin suresinin 21. ayetinde sizden hiçbir ücret istemeyenlere, maddi bir menfaat beklemeyenlere tabi olun. Çünkü onlar hidayet ve doğru yol üzeredirler. Buyurduğu üzere ihvanından para ve çeşitli maddi ihtiyaçlar talep etmezler. Tam tersine karşılık beklemezler ve hatta ihvana yardımda bulunurlar. Gerçek bir kamili mürşidin en önemli özelliklerinden biri de bakışları yani nazarlarıdır ki bu nazar adeta oklar göndererek insanın ruhunun en derinliklerine kadar işler. Bu yüzden insanı kamiller ihvanın gözleri içine uzun süre bakmazlar. Zira o nazar nefsi emmareyi yakan, sindiren en önemli silahtır. Ve uzun süreli seyir kişiyi yakar. İnsan-ı kamili ancak bir insan kamili yetiştirir. Yani bir mürşit eğer ki Bir mürşit olma iddiasında ise mutlaka kendisinin de bir mürşid-i kamilin terbiyesinden geçmiş olması gerekir. Tasavvufta bu eğitim ve bu mezuniyetin göstergesi hüccet denen yazılı bir belge veya şahitler huzurunda mürşidin şifayı onayı ile mezuniyetin tasdik olmasıdır. Bu şekilde bir seyr-i sülük yaşamayan ya da mezun olup sonrasında diplomasını bizatihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den manada alamayan bir kişinin mürşitliği iddiasını itibar edilmez. Günümüzde hak yolunun kamili olduğunu iddia eden birçoklarının kitaptan ezber bilgileriyle ya da kuru sohbetler ile irşat iddiasından bulundukları görülmektedir. O halde bu işin nasıl yapıldığını, bir insan kamil-i mürşitte nasıl intisap edildiğini, yani bu işin ilahi ritüelini bilmekte hak ve batıl mürşadını birbirinden ayırmak bakımından önemlidir. Bir salikin hak yoluna kabul için ve nefahtu fihi min ruhi ayetine mazhar olması gerekir. O halde nasıl oluyor bu iş? Söyle ki hakiki bir melami, kamil-i mürşidi ihvan olarak seçtiği bir kişiyi aynen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı gibi diz dize gelmiş bir şekilde ve eller birbirine kenetli vaziyette kelam ile ruh ile üfler. Yani zikir telkin eder. Cenab-ı Allah'ın zikrini bizatihi uygulamalı olarak o salike öğreten daimi huzur alır. Mürşid-i Kamil'in en önemli özelliklerinden birisi de ihvanının Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakına, şeriatine, sünnet-i saniyesine yönelmesidir. Bu yönüyle de Mürşid-i Kamil hayatının her anı ile ihvanını örnektir. Mesela bir mürşidi ki bizim namazımız kılındı diyor, abdestsiz geziyor. Nefsani hallere apaçık kapılıp gidiyorsa onun mürşitliğine itibar edilmez. Yine mürşid-i kamillerin en önemli vasıflarından birisi de onların nefsiyle kendilerinden konuşmalarıdır. Aynı şekilde onlar kendilerinden bir şey yapamazlar. Zira kendi muhtariyetleri yoktur. Onlar mutu kable ente muttu sırrı ile ölmeden önce ölmüşler ve varlıkları hakkında varlığında yok olarak hak ile yeni bir dirilişte var olmuşlardır. Dolayısıyla her bir kelamında bir ders vardır. Boş ve nefsani konuşmazlar. Müridani olmayacak hayali, dünyevi konularla ilgili telkinlerde bulunmazlar. Muhabbetleri her dem tevhid neşesi ve zevkleri üzeredir. Mürşid-i Kamil ilmen yakinden aynel yakine, aynel yakinden hakkal yakine vasıl olan, Cenab-ı Zülcelali ve Hazretlerine ikram Hazretlerinin zatında yok olan, Cenab-ı Resulullah Efendimizin tarafından da manada icazet verilen kimsedir.
Kamil bir mürşit velayet nuruyla nurlanmıştır. Bu sebeple varisi Nebi makamı ile şereflendirildikleri için şekline, suretine şeytanın girmediği seçilmiş zatlardır. Başka bir ifadeyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin alimler peygamberlerin varisleridir ve benim ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Hadisi şerefine mazhar olan zümredir. Kamil mürşitler, mürşid-i kamillerin en önemli ve kuşkusuz sohbetlerinin sahtelerinden ayıran bir özelliği de bu ekmel zatların salikleri ile gönülden ya da kalben konuşabilmeleri ve tasarruf sahibi olmaları nedeniyle onları seyr-i sülüklerinin gerekliliği olmayan kaza ve bela gibi celali tecellilerden Yüce Allah'ın izniyle korumalısıdır. Yine bir mürşid-i kamilin uğraşı siyaseti olmaz. Ayrıca zahir dünya işleri ile ancak mümin düzeyde ilgilenir ve asla şöhret peşinden koşmazlar. Zira nefsin sana oynadığı en büyük oyunlardan biri de hubbi riyaset, yani baş olma sevdasıdır. Ve bu sufli hal nefsin en son çıkan en kötü huyudur. Özetle kamil mürşit olmanın ispatları ve özellikleri çok olduğu gibi bu yüce makamın taklit ve sahtekar ve istismarcıları da çoktur. Allah muhafaza buyursun. Amin.